Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, traktörlerle e, hafriyat çekeceğiz arkadaşlar. Aşağıda e, malzemeleri falan düzenleyeceğiz. E, sahamızı tamamen temizleyeceğiz, genişleteceğiz. Son e, rötuşları yapacağız. Yani düzene sokacağız arkadaşlar. Hafriyat çekeceğiz. Ondan sonrasında e, taş getireceğiz, büyük taşlar. Derken bir sürü uğraşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, havalar sabahlar soğuk oluyor da ondan sonra yaz günü gibi oluyor. Yani ısınıyor. E, çok aşırı derecede soğuk yok. Yani şöyle söyleyeyim, bahar gününü ya bahar e, şeylerini aratmıyor mevsimini.
Arkadaşlar e, oradaki duvardaki eksikliklerimizi falan yapacağız. Ondan sonrasında hafriyat çekeceğiz. Orayı tamamlamış olacağız. Ya suyu var zaten. Ona baktım. Hadi bakayım bismillah. Arkadaşlar koltuk şeyli, havalı. Yani şöyle.
Bakın arkadaşlar, e, dün dün mazot aldım beş yüz, e, beş yüz liralık. Kaç litre? yetmiş dokuz litre. E, göstergeye bakalım. Şu şekilde. Yani petrole girdim, hava yaptı. Mazot bitti. Ondan sonrasında beş yüz T L'lik mazot aldım. Tam yetmiş dokuz litre düştü. Gösterge de bu şekil. Yani kırmızı. Abi nasıl edeceğiz bilmiyorum yani. Çok aşırı derecede pahalanıyor. E, ücretler artıyor. Yani maliyet artıyor. Yani hiç tadı yok yapılan hiçbir işin de. Allah hayırlısını versin. Bakalım bakayım ne olacak ne olmayacak. Ben arkadaşlar şurada ufaktan bir çalışayım. Ondan sonra ara ara çekimlere devam edeceğiz. Ee, çift traktör hafriyat çekeceğiz. Onlardan falan birazcık alırım. Biraz biraz. Böyle bir video yapacağız bugün.
Evet. Bunu da doldurdum, tamam.
Evet arkadaşlar, e, hafriyata devam ediyoruz. E, bir takım taş aldık. Bir takım e, toprak götürdük arkadaşlar. Bu da e, şu anki aldığımız malzemede e, böyle tutacak malzeme. Taban için sağlıklı bir malzeme. O yüzden onu da buradan aldık. E, aynı zamanda arkadaşlar makine e, mazot pompasından olsa gerek. Gaz yemiyor yüke girdiği zaman. Büyük ihtimal mazot pompasından kaynaklı. Ee, orada görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya da birkaç malzeme yola ufak tefek taşlar dökülmüş. Onlar da mıstık topluyor. Gaz yemiyor e, makine. O da büyük ihtimal mazot pompasından arkadaşlar. Yüke girdiğim zaman bayılıp kalıyor. Çoktandır var bu arıza da. Yani bugünlerde daha da fazla sıkılaştırmış, onu söyleyeyim. Sizin bostanın oradan çektik. Al buradan oturduğun yerden şöyle tut.
Az bir kaçsan oradan. Ya dışarıdan tarif etmek kolay da içeriden maalesef o kadar kolay değil. Oradan olayım nasıl levyemiyor ya. Ben anlamıyorum ya bu makineyi. Abi bu makine canavarıydı ya. Yemin ederim canavardı ya bu. Ya bu.
Şuna bak, gitmiyor ki abi, kalıyor. Adana'da yok. Durduğu yerde boğulup kalıyor. Evet arkadaşlar. E, hafriyat işlemimiz bitti. Şöyle bakalım. Zaten e, yeni yapılan yer, yeni dökülen malzeme belli. Ben birazcık düzenledim. Kepçeyle de komple çiğnedim. Şu şekilde kepçenin lastiğiyle komple baştan başa çiğnedim. Duvarlarımız örüldü arkadaşlar. Duvarları ördük. Kepçeyle falan. Şöyle hafiften tabii ki şey olan yerler var ama hani oralara da maalesef e, sonuçta kepçeyle diziliyor. Diziyorsun aşağı düşüyor derken. Ama geneli güzel oldu. Şöylece bakın. Yani kepçeyle anca yukarıdan bu şekilde. Arkadaşlar hafif bazı yerlerde aksamalarımız oluyor ama sonuçta dediğim gibi elle dizilmiyor. Kepçeyle diziliyor. O da normal yani. Ne yaptık arkadaşlar? Şu e, duvarın çeneden şuraya, yani e, telefonda belli değil de bir buçuk iki, iki metre buradan genişledi. E, iki metre yaklaşık da şuradan şöylesine genişledi. Baya baya bir saha daha çıkmış oldu. Şimdi buraya yarın nasip olursa ee, bir kum dökülür. Bir güzel de kum serilir arkadaşlar. Hop şöyle jilet gibi bir kum sereriz buraya. Suyun akıntısını falan veririz. Ondan sonrasında e, buranın işlemi ebedi tamam. Yani kocaman saha oldu. Hemen hemen de bugün ne kadar çalıştım? Kepçeyle bir altı yedi saat, altı saat gibi bir çalışmam oldu arkadaşlar. Ee, kepçeyle. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, yarın da bir kum videosu çekerim. Ee, traktörlere kum getirme videosu. Ondan sonrasında başka başka videolarda görüşürüz inşallah. Baya baya büyüdü vallahi.
Aynen öyle. Dediğim gibi arkadaşlar burası T şu römorkun yani T D'nin oradan bu tarafı, T D'nin oradan bura komple dolgu arkadaşlar. Yani yüksekliği zaten az çok tahmin ediyorsunuz. Ee, videodan da gözünüz kesebilir. Yani hiç yoksa on beş metre. Bakın hiç yoksa. Ee, şuranın yani o kodla, o T D'nin olduğu kodla T D'nin olduğu kodla e, buranın kodu bak şöyle görüyorsunuz, kepçenin olduğu duvarları bak, kepçenin kovasının oradan duvarı görüyorsunuz. Hep duvarla. Yani dolgusunu görün işte oradan ne kadar dolgu yaptığımızı. En son kodumuz da e, bura. Yaklaşık oranla bir on beş metre var bak. E, hemen hemen de aynen on dört on beş metre gelir bura. Videoda gözükmüyor o kadar arkadaşlar da. Yani neredeyse bir ağacın boyundayım. Öyle söyleyeyim. Baya baya e, zahmet e, verildi. Baya baya. Yani burada iki yüz kamyon şey var sadece. E, taş var. Büyük taş. iki yüz kamyon ve geçkin. iki yüz. on da sonradan çekildi. iki yüz on. E, yirmi falan da sonradan çekildi. iki yüz otuz kamyon bak yazılı kalem tutma şey var burada. Sadece büyük taş. E, hafriyatlar gelen, e, kamyonla gelen hafriyatlar haricinde. Traktörlerle en az üç yüz üç yüz elli demişizdir buraya. E, o traktörün oradan buraya kadar e, dökülen hafriyat. Yani bin arabayı geçti. Hafriyat işimiz öyle, öyle söyleyeyim. Ufak tefek ufak tefek sağ sol sağ sol devamlı kepçeyle traktörle kum çektik. E, hafriyat çektik. Derken burayı e, oluşturduk da inan ki zorla e, şerle oluştu. Çünkü hani e, kamyon getiremiyorsun, denk gelmiyor, işte kamyonun işi oluyor, bilmem ne oluyor, e, olmuyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Traktörlerle abi e, bir römork e, toprak şuraya ne fayda eder? Kocaman yaz ya, şöyle baktığın zaman ta şu T D'nin oradan bura komple dolgu. Yani hep römorklarla, traktörlerle, işte gerek kamyonla, kepçeyle çekildi, bir şeyler oldu arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize bir bir. Ee, umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Ondan sonrasında arkadaşlar kanalıma e, abone olun. Videolarımı beğenin. E, destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Destekliyorsunuz da e, var olun. E, akşamınız hayır ola arkadaşlar, burada akşam. Görüşmek üzere.